Seçim döneminden önce e, bu aplikasyonlarla ilgili bir çalışma yaparak e, seçimden sonra göreve geldiğimiz takdirde halkımıza çok daha iyi hizmet verebilmek için bir aplikasyon geliştireceğimizin vaadini en başında vermiştik. Göreve geldikten sonra uzun uğraşlar sonucunda e, özellikle çalıştığımız hem Türkiye'den hem yurt içinden üç tane e, bilgisayar mühendisi ve yazılımcı arkadaşla kendimize en uygun, bölgemizi en iyi şekilde anlatabilecek olan ve bizim halkımızdan dönütleri en iyi bir şekilde alabileceğimiz bir aplikasyon geliştirdik.
Merhaba, ismim Koray Öztopçu. Hani uygulamaya baktığımda haşere ilaçlama bölümünü gördüm. Hemen orada başvurumu yaptım. Dedim ki yani hani böyle böyle yazına gelmesi itibariyle böyle böyle sıkıntılar var. Sağ olsunlar, açıkçası akşamına yapmıştım. Ee, sabah sekiz buçukta beni aradılar arkadaşlar. Ee, geldiler. Ee, burada evin çevresini, logarları, etrafı çok güzel bir şekilde ilaçladılar.
Bu aplikasyonun en büyük e, bize avantajı takip edebilmemizdir. E, o yüzden de vatandaşlarımızın tümünün bu aplikasyonu kullanmasını istiyoruz. Çünkü yapılan şikayetler e, eski dönemlerde olduğu gibi işte bir telefonla tanıdık aranıyor, e, bir arkadaş aracı konuluyor. Bu gibi e, çalışmalar unutuluyor. O yüzden bu geliştirdiğimiz aplikasyonla aplikasyon üzerinden anında gelen şikayetler konumuyla birlikte bize ulaşıyor.
E, denemek istedim, indirdim, e, bir inceledim. Daha sonra bir sıkıntım oldu. Oradan dedim bir başvuruda bulunayım, nasıl yardımcı olurlar acaba diye. Hemen anında dönüş oldu. Üstüne üstlük Ceyhun Bey de kendisi bizzat arayarak ilgilendi. Bu şekilde çok kısa bir sürede sıkıntımız çözülmüş oldu.
Çok daha kısa sürede dönütler sağlıyoruz. Ve herkesin bu konuda e, telefonunda Çatalköy-Esentepe Belediyesi aplikasyonunun olması gerektiğini düşünüyorum. Hiç kimseye aracı koymaya gerek yok. Sadece aplikasyondan atacakları bir fotoğrafla tüm problemlerini çözebiliriz.